Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalından herkese merhaba. Ben eğitim geliştirme uzmanı Ahmet Özbay. Arkadaşlar bu videoda pnömatik eğitimlerimize ve elektropnömatik uygulamalarımıza devam ediyoruz. Bu eğitim videomuzda milsiz silindirlerin kontrolünden bahsedeceğiz. Daha önce yapmış olduğumuz pnömatik ve elektropnömatik eğitim videolarında arkadaşlar farklı stroke uzunluklardaki pistonların bakım onarımlarını ve kontrollerini daha önce yapmış olduğumuz eğitim videolarından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çift etkili olan ama milsiz silindirlerden bahsedeceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar değişik stroke uzunluklarında üretilen, gördüğünüz gibi şurada çift hava girişi olan tıpkı çift etkili bir piston ve silindir gibi kontrol edilen ama mili olmayan bir silindir. Gördüğünüz gibi bir kızağı var arkadaşlar. Lineer kızağı var. Yani buradan girilen havayı ne yapıyor arkadaşlar? Doğrusal bir harekete çeviriyor. Aslında silindir gibi ama dediğimiz gibi milsiz olan bir silindir. Şimdi bunu yine ne yapacağız arkadaşlar? Milsiz silindirimizi öncelikle simülasyon programında kontrolünü gerçekleştireceğiz ve bir orada şemasını oluşturacağız. Daha sonra bu şemaya göre de devremizi oluşturacağız arkadaşlar. Tekrar edelim. Şema olmadan devre kurmayacağız. Mutlaka şemayı çizdikten sonra devremizi uygulayacağız. Şimdi yay geri dönüşlü bir valve ile milsiz silindirimizi FluidSim'de kontrol edecek olan güç devresini ve kumanda devresini çizelim. Bu kumanda devresini de çizerken aynı zamanda mühürleme devresinden de bahsedeceğiz arkadaşlar. Hem pnömatik ve elektropnömatikle uğraşan hem de elektrik elektronikle uğraşan arkadaşlar için mühürleme devresini anlatmamızın faydalı olacağını düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi FluidSim'in sol tarafında sürekli bahsetmiş olduğumuz bir kütüphanemiz var. Bu kütüphanemizdeki pnömatik devre elemanlarının sembollerini görmektesiniz. Şimdi biz aktüatörlerle burada daha çok ilgileneceğiz arkadaşlar. Biz daha çok neyle çalışmıştık? Burada görmüş olduğunuz çift etkili silindirle çalışmıştık. Artık bu eğitim videomuzda neyle çalışacağız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi mili olmayan bir silindirle, milsiz silindirle çalışacağız. Gördüğünüz gibi sembolize edilmesi gerçek bir milsiz silindirin sembolize edilmesiyle benzer özellikte. Gördüğünüz gibi iki tane burada girişi var. Tıpkı çift etkili pistonda olduğu gibi. Bakın bir de üzerindeki şuradaki dikdörtgeni görürseniz arkadaşlar buradaki kızağı temsil ediyor. Bakın hareketlerini şu anda görüyorsunuz. Tabi stroke sonları burada yastıklamalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu milsiz silindirde de yastıklama mevcut. Yastıklama neydi? Onu tekrar edelim. Yastıklama stroke sonlarındaki o vuruntuyu engelleyen, içinde sızdırmazlık elemanı gibi kullanılan bir elemandı silindirlerimizin içerisinde. Milsiz silindirimizi bu şekilde aldık arkadaşlar. Tabii ben bu uygulamamda kullanmayacağım ama tabii siz ne yapıyorsunuz? Simülasyon programında yine milsiz silindirlerin üzerine bir durum cetveli atabiliyorsunuz. Durum cetveline çift tıkladığınız zaman yine burada neler vardı? Bir stroke mesafesi vardı. Benim şu anda bu silindirdeki stroke uzunluğum arkadaşlar 20 santime yakın, yani 200 milimetrelik bir stroke uzunluğum mevcut. Ama herhangi bir sensör kullanmayacağım için programda, dolayısıyla ben buraya bir durum sensörü atamayacağım. Bunu sildim arkadaşlar. Ben bu silindirimi bu sefer son kumanda valfinden bahsedelim. Kullanacağımız 5/2, şuradan 5/2 alıyorum. 5/2 yön kontrol valfini ne yapacağım? Birazdan hem uygulamada hem de simülasyonda silindirime bağlayacağım. Şuradan 2 numaralı ucu en yakın uca, 4 numaralı ucu da en yakın uca bağladım. Valfime çift tıkladım. Çift tıkladığımda ne oluyordu arkadaşlar? Bir konfigürasyon sayfası açılıyordu. Yay geri dönüşlü bir valfi ben bu eğitim videomuzda kontrol edeceğim. Ve benim bu valfim ne olacak arkadaşlar? Elektropnömatik bir valf olacak. Bu özelliği kazandırdıktan sonra OK'ye basıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir durum rölem yok. Şimdi burada bu sefer farklı olarak kompresörün o sade sembolünü kullanmayalım. Gene kompresörümüzü kullanalım. Şuraya aldık. Bu sefer de burada hava şartlandırıcısı kullanalım. Değişik bir tasarım olsun. Geldim hava şartlandırıcısının çıkışından 1 numaralı uca bağladım. Aslında biz bunu daha önce yapmış olduğumuz eğitim videolarında zaten şartlandırıcının çıkışından dağıtıcıya gidiyorduk. Dağıtıcılardan da ne yapıyorduk arkadaşlar? Elemanlara gidiyorduk. Yani şu anda yapmış olduğumuz şey aslında daha önce yapmış olduğumuz eğitim videolarından farklı bir işlem değil. Geldik bunu da basınca bağladık arkadaşlar. Ve ben buradaki solenoidime bir etiket veriyorum. Buna da diyorum ki Y1 Yani senin etiket adın Y1 olsun. Ben bu Y1'i tekrar nerede kullanacağım? Elektropnömatik devremde kullanacağım arkadaşlar. Yine 5'e susturucuyu bağlıyorum. 3'e de susturucuyu bağlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde pnömatik devremi tasarlamış oldum. Bunu şöyle köşeye aldık arkadaşlar. Şimdi geldik bunun elektropnömatik devresini oluşturmaya. Elektropnömatik devremi oluştururken ne yapacağım? Benim bir tane şöyle bir start butonum olacak. Bakın anahtar değil buton. Yani basmalı çekmeli. Ve yine normalde kapalı bir anahtarım olacak arkadaşlar. Ya da şöyle yapalım. Bunu şöyle bir silelim. Şuradan bir röle aldık. Şuradan bir normalde açık anahtar aldık arkadaşlar. Kontak aldık. Şuradan bir tane daha normalde açık kontak aldık. Şimdi geldim bunu çıkışından A1'e bağladım. Yani röleye bağladım. Ve şuraya güç alıyorum. Yani 24 voltluk bir doğru akım alıyorum. Şöyle gücümü bağladım. Pozitif olarak. Ve şu aşağıda 0 volt. Şöyle bağladım arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Y1 solenoidi kaldı. Y1 solenoidini de aldım. Şuraya bağladım. Şimdi arkadaşlar mühürleme devresini şöyle anlatalım. Neden mühürleme kullanıyorum? Çünkü sadece burada tek solenoid olan ve yay geri dönüşlü olan bir valve kullandığım için burada benim mühürleme devresine ihtiyacım olacak. Çünkü neden? Y1'i sürekli enerjilemem gerekecek arkadaşlar. Dolayısıyla ben burada start'a bastığımda şurada K1 rölesi diyelim. Şuraya da arkadaşlar K1 rölesinin kontağı diyelim. Start'a bastığımda K1 rölesi enerjilenecek, solenoidi enerjileyecek ve silindir ileri çıkacak. Yani silindirin buradaki kızağı hareket edecek arkadaşlar lineer olarak, ama gördüğünüz gibi şu anda bir hareket yok. Çünkü neden? Y1'in sürekli enerjilenmesi gerekiyor. Y1'i ben nasıl enerjileyeceğim arkadaşlar? Geliyorum start'ın altına bağlantımı gerçekleştiriyorum. Buraya da ne diyorum? K1 diyorum. Şimdi bakın nasıl bir farklı işlem oluşacak. Start'a bastım.
Gördüğünüz gibi Y1 solenoidin adını solenoide vermediğim için bağlantı gerçekleşmedi. Buraya Y1 diyorum arkadaşlar. Hatalarımızı görerek devam edelim. Start'a bastığımda gördüğünüz gibi o milsiz silindirin kızağı hareket etmiş oldu. Nasıl hareket etti arkadaşlar? Start'tan elimi çekmeme rağmen röle K1 üzerinden enerjilendiği için K1 sürekli enerjileniyor ve Y1'i hareket ettirmiş oluyor. İşte ben buna mühürleme devresi diyorum arkadaşlar. Peki ben bu mühürleme devresini nasıl keseceğim? Mühürleme devresini kesmem için bakın simülasyon programı zaten bana bunu anlatıyor. Benim şuradaki hattın enerjisini kesmem gerekecek. Bunu nasıl keseceğim arkadaşlar? Buraya da bir tane normalde kapalı bir stop butonu koyacağım. Şuradaki hattı sileceğim. Kapalı stop butonunu buraya getirdim. Şöyle bağladım arkadaşlar. Tanımlamalarımızı gerçekleştirelim. Start dedim. Start anahtarı. Stop anahtarı. Tanımlamamız artık gerçekleşti. Tekrar simülasyona bastım. Start'a bastım. Bakın gördüğünüz gibi kızağım hareket etti. Ama burada stop'a bastığımda kızak tekrar geri geldi arkadaşlar. Yani mühürleme devresini kesmiş oldu. Bu mühürleme devresi bizim için çok önemli set reset devrelerinde. Hem elektrikçi arkadaşların hem elektronikçi arkadaşların hem de elektropnömatik ve pnömatikle uğraşan otomasyoncu arkadaşlar için oldukça önemli bir bağlantı metodu arkadaşlar. Önemli bir bağlantı metodunu içeren devre diyelim. Dolayısıyla mühürlemeyi uygulamanızda ve simülasyon programında defalarca yapmanızda fayda var. Bu işe yeni başlayan arkadaşlar için şöyle kısa bir parantez açmış olalım bu mühürleme devresiyle alakalı. Evet, devremiz, pnömatik devremiz gördüğünüz gibi oldukça kolay. Şuradaki pnömatik devremiz ve elektropnömatik devremiz de bu şekilde arkadaşlar. Mühürlemeli devre. Şimdi bu çizmiş olduğumuz devreyi set üzerinde uygulayalım. FluidSIM programında tasarlamış olduğumuz devreyi şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Set üzerinde kuracağız. Tekrar edelim. Kurarken şema doğrultusunda hareket edeceğiz arkadaşlar. Kaynaklarda rodless diye geçer arkadaşlar. Milsiz silindir olarak geçer. Bu silindirimizi burada görmüş olduğunuz 5/2 yay geri dönüşlü bir solenoid valve ile kontrol edeceğiz. Önce ne yapmıştık? Önce pnömatik devremizi oluşturmuştuk. Pnömatik devreyi oluştururken şöyle başlayalım arkadaşlar. Bir numaralı hava ucunu buradaki dağıtım bloğundan alacağız arkadaşlar. Şöyle dağıtım bloğundan bir numaralı uca gittim. Tabii ki öncelikli olarak bağlantıları yaparken de buradaki gördüğünüz gibi havanın açık olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Bağlantıyı yaparken hava mutlaka kapalı olacak arkadaşlar. Ve 4 numaralı uçtan Şöyle milsiz silindirimizin bağlantı ucuna gidiyoruz. Çalışma ucuna gidiyoruz. 2 numaralı uçtan da arkadaşlar tıpkı çift etkili pistona gider gibi ne yaptık? Bağlantılarımızı bu şekilde gerçekleştirdik. Herhangi başka bir bağlantı yapmanıza gerek yok. Elektrik bağlantıları nereden alacağız? Birazdan burada görmüş olduğunuz paneller üzerinden solenoid valve'e taşıyacağız arkadaşlar. Yapmış olduğumuz tasarımı baz alarak. Elektropnömatik devreye geçmeden önce dediğim gibi pnömatik devremizi oluşturduk. Şimdi elektropnömatik devreyi tasarlamaya başlayalım. Pnömatik devremi görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oluşturdum arkadaşlar. Şimdi elektropnömatik devreye geçelim. Öncelikli olarak görmüş olduğunuz valve konektörünü şöyle bağlayayım arkadaşlar. Bunu daha önceki videolarda zaten anlatmıştık. Konektörümüzü gördüğünüz gibi bu şekilde taktık arkadaşlar. Daha sonra 0 volt yani maviyi maviye, herhangi iki tanesinden bir tanesini takacağım arkadaşlar ve valve solenoidini çalıştıracağım. Çünkü neden bir tanesini takıyorum? Tek solenoid valve olduğu için sadece bir tanesini kullanacağım. Devreyi uygularken de zaten hangisinin olduğunu görebileceğim arkadaşlar. Şimdi elektropnömatik devremizi FluidSIM programında yapmış olduğumuz devreyi baz alarak kurmaya başlayalım. Öncelikli olarak solenoid valve'in konektör ucunu, mavi ucu şöyle bir maviye bağlıyorum arkadaşlar. Mavi böyle dursun. Tabi panellerim arasında da gördüğünüz gibi atlamalı olarak bağlantıları gerçekleştiriyorum. Yani güç kaynağından almış olduğum eksiği ne yaptım? Şöyle aşağı dağıttım arkadaşlar. Artıyı da şu anda görmüş olduğunuz gibi yukarıya dağıttım. Şimdi öncelikli olarak burada start butonunu kullanacağım ve buradaki stop butonunu kullanacağım arkadaşlar. Öncelikli olarak şöyle start butonuna yukarıdan bir 24 volt sinyali veriyorum. Daha sonra start butonundan çıktım arkadaşlar şu anda. Start butonundan çıktım. Mühürleme yapacağım için öncelikli olarak hangi röleyi kullanmam gerektiğini tespit etmem gerekiyor. Ben şuradaki röleyi kullanacağım. Bu rölenin şöyle açık kontağına giriş yaptım arkadaşlar. Bakın bu rölenin kullandığı kontaklar şunlar. Buradan çıktım. Açık kontağından çıktım. Şu anda mühürleme yapacağım. Start'ı şöyle birleştirdim. Devremde de zaten bunun bağlantısı vardı. Start'ı bu şekilde birleştirdim. Daha sonra bunu birleştirdikten sonra arkadaşlar stop butonu kullanacağım için stop butonunun şöyle girişine girdim. Stop butonunun girişine bağladım arkadaşlar. Ve buradan da çıkıyorum.
Şöyle röleye bağlantıyı gerçekleştirdim. Şu röleme bağlantıyı gerçekleştirdim. Ve rölenin diğer ucunu da nereye veriyorum arkadaşlar? Şöyle eksiye veriyorum. Işık şu an enerjileniyor gördüğünüz gibi. Ve stop'a basarak gördüğünüz gibi burada enerji kesiliyor arkadaşlar. Bakın bastım. Röle enerjilendi. Sürekli enerjileniyor. Stop'a bastığımda enerjisi kesildi. İşte bu mühürleme devresi. Şimdi ben bunu solenoid'e nasıl taşıyacağım? K1'i enerjilediğim için arkadaşlar K1'in yukarıdan şöyle 24 voltla herhangi bir kontağını şöyle besliyorum. Girişine girdim. Bakın şurada görmüş olduğunuz iki uçtan bir tanesi benim silindirimi hareket ettirecek. Dolayısıyla iki uçtan bir tanesini nereye bağlayacağım? Şuradaki kontağın çıkış ucuna bağlayacağım. Evet. Start'a bastığımda enerjilendi. Stop'a bastığımda enerjisini kesti. Ne açık değil? Hava açık değil arkadaşlar. Şuradan havayı açtım. Bakın gördüğünüz gibi milsiz silindirim benim hareket etmiş oldu. Start'a bastığımda gördüğünüz gibi tıpkı bir çift etkili piston çalışır gibi ne yaptı? Kızağını lineer olarak kaydırdı. Stop'a bastığımda bakın kendiliğinden ne yaptı arkadaşlar? Geri geldi. Stop'a bastığımda milsiz silindirim eski pozisyonuna geri gelmiş oldu. Şu anda milsiz silindirimin bir ucuna sürekli hava gelmekte arkadaşlar. Siz bu milsiz silindiri eğer iki ucuna birden hava gelmesini istemiyorsanız mutlaka 3 konumlu valflerle de çalıştırmanız gerekecek arkadaşlar. 3 konumlu valflerle kontrolü de genelde hidrolik sistemlerde size anlatmayı düşünüyoruz. Dolayısıyla şimdilik yay geri dönüşlü olan bir valfle gördüğünüz gibi milsiz silindirimi kontrol etmiş olduk. Bu videoda aynı zamanda mühürleme devresini de uygulamış olduk arkadaşlar. Coşkunöz Eğitim Vakfı'nın birbirinden faydalı eğitim videolarını takip etmek için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Konuyla alakalı sorularınız varsa mutlaka yorumlar kısmından bize iletin. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışalım. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.